UFO'lar veya uzaylılar var mı? UFO veya uzaylı dediğimiz kavramlar, uçan daireler yıllardır konuşulan bir kavram, bir fenomen ya da bir konu, ortalıkta hep böyle bir şey var. UFO ne demek? Tanımlanamayan uçan cisim demek. Hatta bunun adını değiştirdiler şimdi. UAP yaptılar, UAP yaptılar. Tanımlanamayan nesneler, uçan ve tanımlanamayan fenomen gibi böyle değişik bir isim yaptılar. Dolayısıyla eskiden UFO dediğimiz şey şimdi UAP oldu. Şimdi bu UAP ya da UFO ya da uçan daire, bu uzaylılar var mı yok mu? Bununla ilgili konuşacağız bugün. Ve bu videonun sonunda bunun aslında bir soru işareti olmadığını, bu sorunun net bir cevabı olduğunu öğreneceğiz. Neymiş bunun net cevabı? Bekleyin, geliyor. Şimdi bu UFO veya uzaylı meselesi ne zaman çıktı? Aslında bu insanlık tarihi kadar eski. Böyle eski duvar yazıtlarında, kabartmalarda yapılan, böyle çizimlerde, elle yapılan çizimler. Bunların hepsinde çok geçmişten beri günümüze kadar böyle bir uzaylı, bir uzaydan gelen, gökten gelen bir şeyden bahsedilmiş. Böyle çizimler yapılmış. Dolayısıyla bu uzaylı meselesi, UFO meselesi yeni bir mevzu değil. Belki de insanlık tarihi kadar eski bir şey. Daha önceden de gelip gitmiş, ziyaret etmiş olabilirler belki. Hatta bu Anunnakiler hikayesi falan var. Dolayısıyla çok eski tarihlerden beri bu uzaylı var mı yok mu mevzusu tartışılmış.
UFO gören masum köylü, koçum benim.
Şimdi günümüze gelelim biraz. Bu dönemde UFO mevzusu 1944'te başlıyor asıl anlamda. Ne oldu 1944'te? Amerika Birleşik Devletleri'nde bir UFO görme olayı yaşandı. Yani ilk defa resmi olarak birileri çıktı, biz UFO gördük dediler ve 1944'ten sonra bu olay günümüze kadar gelen süreci başlatmış oldu. 1947'de çok önemli bir olay oldu. 1947'deki olay gerçekten önemli. Ne oldu? Amerika'da bir bölgeye uçan daire düştü ya da UFO dediğimiz şey, UAP dediğimiz şey neyse o düşüyor. Amerikalı yetkililer, ordu, askerler bunu alıyorlar, inceliyorlar. Ve bunu biz nereden biliyoruz? Amerikan ordusu resmi bir açıklama yaptı. Bununla ilgili basın toplantısı yaptı. Yani şu resmi bir görevli, omuzu kalabalık bir asker, general çıktı basının önünde, televizyonların, gazetelerin önünde bir uzay aracı düştüğünü, dünya dışı bir aracın varlığı, işte şeyin düştüğünü ve bunu ele geçirdiklerini ve bunu incelediklerini açıkladı. Dolayısıyla 1947'de uzaylıların ya da dünya dışı varlıkların varlığı aslında kesin bir şekilde ispatlanmış oldu. Hatta o düşen araçta bu dünya dışı varlık ya da uzaylı dediğimiz bir varlık da var ve bu yaşıyor. 1947'den 52'ye kadar yaşamış. Orada Amerikan ordusu hem o aracı incelemiş hem de o uzaylı arkadaşı incelemişler. Hatta o araçtan elde ettikleri teknolojiyi özel şirketlere falan satmışlar. Kullanmışız yani, onların teknolojisinden faydalanmışız. O yüzden 1947'deki olay çok önemli, net bir olay. Resmi ağızdan da bu açıklanmış. Hatta daha sonra şöyle bir olay yaşanıyor. İngiltere Başkanı Churchill efsanedir İngiltere tarihinde. İngiltere Başkanı Churchill ABD Başkanı'na bir mektup yazıyor. Diyor ki kardeşim bak bu uzaylılar var. Bakın var diyor, kabul ediyor. Bunlar var.
Bizim bunları halka açıklamamamız lazım. Halk henüz buna hazır değil. İnfiale neden olabilir, korkuya neden olabilir, bize karşı güvensizliğe neden olabilir. Bir de bunun dini boyutu falan var diyor. O yüzden bunu halka açıklamayalım diyor. Ne oldu? Amerikan ordusu bir basın toplantısı yaptı. İngiltere Başkanı, Amerika Başkanı'na mektup yazdı. Bunların hepsi uzaylıların varlığını kabul ediyor ya da dünya dışı varlıkların varlığını kabul etmiş oluyor. O yüzden 1947'den sonra bunların varlığı tartışmaya açık değil aslında. Var, varmış. Peki sonra ne oldu? Sonra işte İngiltere Başkanı'nın Amerika Başkanı'na yazdığı gibi bunun insanlar tarafından öğrenilmesini istemediler. Bunu unutturalım dediler. Ve bu amaçla bir proje başladı. Mavi Kitap diye bir proje başlattılar. Bu projenin görünürdeki amacı bunları araştırmak, dünya dışı varlıkları. Ama asıl amacı bu haberleri insanların gözünde düşürmek, itibarsızlaştırmak ve böylece UFO gerçeğini ya da uzaylı gerçeğini unutturmak. Başarılı da olmuş. Yıllar içerisinde biz bu mevzuyu tartışır hale gelmişiz. Yani kesin vardır dememişiz. Demek ki Mavi Kitap projesi bir anlamda başarılı olmuş. Ama bunun üzerine görünme olayları devam ediyor tabii bu projeden sonra da. Mesela 1952'deki olay da çok önemli. Amerika'da Washington'da parlamento binasının üzerinde 7 tane cisim, uzaylı cisim, gök cismi neyse artık görünüyor bunların hareketleri ve şehirde binlerce insan görüyor bunu. Dolayısıyla bu gizlenecek, saklanacak bir mevzu olmaktan çıkıyor 1952'deki bu olaydan sonra da özellikle. Şimdi burada bir farklı bir noktaya girelim. Bu uzaylı ya da UFO dediğimiz şeyler nereden geliyorlar? Burada iki tane görüş var. Bir tanesi başka bir gezegenden geliyorlar. Bu biraz daha ağır basıyor. Diğeri de dünya üzerindeki paralel evrenden, yani aynı ortamda yaşadığımız paralel evrendeki varlıklar da olabilir diyorlar. İki ihtimal var. Uzaylı başka bir gezegenden geliyor veya dünyada yaşayan diğer boyuttan bizim boyuta geçen paralel evrendeki arkadaşlar da olabilirmiş. Ne olduğu kesin değil yani. Bunlardan ikisi olabilir. Şimdi bir de ilginç bir nokta daha var bununla ilgili. Oppenheimer bu ara çok popüler filmi falan da var atom bombası ile ilgili. Oppenheimer ve Einstein ortaklaşa bir rapor hazırlıyorlar UFO'larla ilgili. Bakın çok popüler isimler ve inanılır, güvenilir isimler. Oppenheimer ve Einstein UFO'larla ilgili bir rapor hazırlıyorlar. Bunu devlete sunuyorlar. Bu rapor ne diyor biliyor musunuz? Uzaylılar var, dünya dışı varlıklar var. Bunları kabul ediyoruz. Bunlarla ilgili nasıl strateji geliştirmeliyiz? Bununla ilgili devlete tavsiyede bulunuyorlar. Demek ki resmi ağızların dışında bilim insanları da, Einstein ve Oppenheimer gibi insanlar da bu uzaylı ya da UFO denilen şeylerin varlığını kabul etmişler. Zarzavatçı demek ki geç. <clears throat> Hurdacıymış. Ama bu nükleer faaliyetleri kontrol etme, hatta durdurma, işte Ay'a çıkmayı falan engel. Evet, bütün bunların sonucunda galiba kafamızdaki soru işareti artık kalktı. Uzaylı var mı? Artık.
<clears throat> Bütün bunların sonucunda ananı s**eyim. <laughs> Bütün bunların sonucunda artık bir evet, bu son oldu gidiyor herhalde yavaşça. Bütün bunların sonucunda şöyle bir karara varabiliriz. Uzaylılar artık var. Hayır. Evet, bilim insanlarının dışında kabul eden kim var? Mesela 1980'de bir olay yaşanıyor. O da Birleşmiş Milletler'de resmi bir kurum. Birleşmiş Milletler. Orada konuşma yapan bir kişi var. O da ABD Başkanı. O dönemki Amerika Başkanı Ronald Reagan. Birleşmiş Milletler'de bir konuşma yapıyor. Bu konuşmada diyor ki dünya dışı varlıklara karşı ortak hareket etmeliyiz diyor. Yani bunun varlığını yokluğunu tartışmıyorlar. Kabul etmişler ve buna karşı strateji geliştirmemiz lazım diyorlar. Demek ki ne oldu? Resmi ağızlar, ordu, siyasetçiler, bilim insanları, devlet başkanları, bunların hepsi dünya dışı varlıkların varlığını kabul ediyorlar, kabul etmişler. Ama insanlar bundan korkar, panik yapar diye insanlardan bunu gizlemeye çalışmışlar. Bu bir de şöyle bir nokta var. Bu uzaylılar sadece Amerika'ya mı gidiyorlar arkadaşım? Niye bize gel? Niye Sivas'ta yok? Niye Kayseri'de yok? Ha bize niye gelmiyor uşağım? Karadeniz'de niye yok? Var aslında dünyanın her yerinde UFO görme olayları. Papua Yeni Gine'de de var, Rusya'da da var. Hatta Rusya şöyle diyor, biz diyor UFO onlarla bir çatışmadan bahsediyor. Sibirya'daki askeri üslerine saldırmış uzaylılar. Rusların bunlardan şikayet ediyorlar. Dolayısıyla bu UFO görme olayları her yerde var. Şu an bizi izliyor olabilirler falan. Dünyanın her yerinde var. Sadece Amerika'da değil yani. Ama Amerika'dakiler popüler biraz da. O yüzden onlar daha çok biliniyor. Bununla ilgili bir olay da anlatalım. 2014 yılında bir Malezya uçağı kaybolması olayı var. Çok meşhur bir olaydır. Bunun da video görüntüleri var. Uçak giderken, uçak havada diyeceğim şimdi. Uçak zaten uçar havada gider falan neyse geç burayı. Uçak giderken etrafında 3 tane ışık beliriyor, böyle dönmeye başlıyor. Sonra uçak pof kayboluyor. Bu uçak niye kayboluyor? Çünkü uçağın içinde çok sayıda önemli bilim insanları vardı. Uzaylılar onları götürdüyse eğer dünya ile ilgili her şeyi öğrenmiş olabilirler. O uçak hala kayıp. Ölüsü dirisi hiçbir şeyi bulunamadı uçağın. Kayboldu. Bir de şöyle bir şey var. İlginç bir nokta bu. Uzaylılar niye geliyorlar? Bu UFO'lar, dünya dışı varlıklar niye geliyorlar? Çok ilginç bir şey bu. Dünyadaki nükleer çalışmaları gözetlemek, kontrol etmek için geliyorlar. Amerikalı bir asker şöyle açıklıyor. Biz diyor nükleer silahları Ay'a çıkarmak istedik diyor ama uzaylılar buna engel oldular diyor. Düşünsenize. Sen nükleer silahlarını götürmek istiyorsun, uzaylılar izin vermiyor bir şekilde. Yani dünyadaki nükleer çalışmaları kontrol etmek için ya da onların hangi boyutta durdurulması gerekiyorsa falan neyse, bunun için belki de dünyayı insanlardan korumak istiyorlar. İyi insanlar demek ki uzaylılar iyidir ona göre.
Geliş nedenleri de bu olarak söyleniyor. Ya da işte dünyayı takip etmek, kontrol etmek, gelişmelerden haberdar olmak tabii ki var ama bütün bunların sonucunda şöyle bir karara varabilir miyiz artık? Uzaylı, UFO, neyse artık dünya dışı varlık, bunlar varmış kardeşim. Bütün resmi ağızlar bunu kabul etmişler. Buna karşı strateji geliştirmeye çalışmışlar. O yüzden artık bu bir soru işareti değil galiba. Bu artık kabul edilmesi gereken bir gerçek. Peki niye bunlar son dönemde böyle ortaya çıktı? Daha önceki videolarda da söylemiştim. Geçen sene Amerika'nın aldığı bir karar vardı. NASA'nın, NSA'nin ya da işte bu ordunun uzaylılarla ilgili, dünya dışı varlıklarla ilgili bilgileri açıklaması gerektiğine dair bir yasa çıkardılar. Bunların gizlenmemesi gerektiğine dair. O yüzden ondan sonra patır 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 dosyalar dökülmeye başladı. Hatta 700 kişilik bir liste var. Askerler, istihbaratçılardan falan oluşan uzaylılarla ilgili hikayelerini anlatan. O yüzden bu yasa çıktıktan sonra, bununla ilgili yasalar saklanmayacak, gizlenmeyecek olayı çıktıktan sonra bunlar dökülmeye başladı ve biz artık diyoruz ki dünya dışı varlıklar varmış, uzaylılar varmış. Bunu bütün resmi ağızlarda kabul etmişler. Bununla ilgili bir kaynak söyleyerek olayı bitirelim. Bu anlattıklarımın hepsi detaylı bir şekilde ve belgeleriyle Netflix'te bir belgeselde var. Adı da Çok Gizli UFO Projeleri. Netflix'te bulabilirsiniz. Bu anlattığım şeylerin hepsi belgeleriyle, görüntüleriyle var. Onu izlediğinizde daha çok ikna olabilirsiniz diye düşünüyorum. Uzaylılara dikkat edin, trafikte karşınıza çıkabilirler. Alışveriş sırasında markette önünüze geçebilirler. Dikkat edin, aman diyeyim.
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya.